Ben bu ülkede bir sanatçıyım ya. Değerli bir sanatçıyım ben. İyi bir besteci, iyi bir söz yazarıyım ben. Bugüne kadar hiç böyle olaylarla anıldım mı ben? Hayır, anılmadım. Beni böyle şeylerin içerisine çekiyorlar. Çok canım sıkkın, çok, çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Bir de yok ben saldırmışım, yok ona bir şeyler yapmışım falan gibi konuşmalar geçiyor. Ben bana yapılanları anlatmadım yani.
Anlatır mısın peki sana neler yapıldı?
Anlatmaktan bile üzüntü duyuyorum bunları.
Tuğba, sen şiddet gördün mü?
Evet.
Dövdü mü seni Altan?
Evet.
Nerene vurdu?
Burnuma. Hala şiş zaten.
Geçen hafta mı?